Soru çözüm videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Sıfırdan pi bölü dörde tanjant x dx değerini hesaplamamız isteniyor. Ee, biliyorsunuz klasik değişken değiştirme sorusu tanjantın integrali soruluyor. Burada yapmamız gereken şey şöyle. Çözüm yazmamışız, onu yazalım. Şimdi arkadaşlar burada sıfırdan pi bölü dörde tanjant gördüğüm yere sinüs x bölü kosinüs x çarpı dx yazıyorum. Burada arkadaşlar yapmam gereken şey kosinüs x'e u demek olacaktır. Kosinüse u der isek diferansiyeli alalım. Eksi sinüs x dx dediğim şey du oluyor. Bundan sonra sınırları değiştirelim. Burada yıldızla işaretlediğim eşitliği dikkate alırsak x yerine sıfır yazar isek u dediğim şey bir gelir. X yerine pi bölü dört yazar isek pi bölü dört yazarsak kosinüs pi bölü dört yani e, pi bölü dört radyan yani kosinüs kırk beş derece gibi düşünebilirsiniz. U dediğimiz şey kök iki bölü iki gelecektir. Bunu kullanacağız, bunu kullanacağız, bunu kullanacağız ve şunu kullanacağız. Değişken değişimini yapacak olursam alt sınırım bir, üst sınırım kök iki bölü iki. Şimdi sinüs çarpı dx gördüğüm yere eksi du yazıyorum. Bölü kosinüs gördüğüm yere ise u yazıyorum. Şimdi eksi burada e, ya da eksi kalsın. Eksi dışarı alalım. Bu bir bölü u çarpı du'nun ben şeyini biliyorum. İlkelini biliyorum. Ln mutlak değer içinde u. Sınırlarım birden kök iki bölü ikiye. Eşittir dedim. Eksi başta parantezimi açtım. Ln kök iki bölü iki yazıyorum. Mutlak değer kök iki bölü iki kendisi yapar. Ln kök iki bölü iki oldu. Eksi u gördüğüm yere bir yazıyorum. Ln bir sıfır oldu. Sonuçta buradaki eksiyi de şöyle diyelim. Ln kök iki bölü iki. Buradaki eksiyi de şuradaki şunun başına alacak olursak biraz daha sade yazmak istiyorum. Öyle söyleyeyim. Ln içerisinde olacak iki bölü kök iki olacak. Sadeleştirirsem ln kök iki şeklinde istenilen cevap bulunmuş olur. Birinci sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuza bakalım. Sıfırdan arc tanjant üçe bir artı tanjant kare x bölü bir artı tanjant x'in karekökü dx değerini hesaplamamız isteniyor.
Burada yapacağımız işlem şu şekilde olacak. Ee, aşağıdaki ifadenin, köklü ifadenin içine u diyelim. bir artı tanjant x'e u diyelim. Her taraftan diferansiyel alalım. Ne olacak? Şimdi birin diferansiyeli sıfır olacak. Dolayısıyla tanjant x'in diferansiyeline bakacağım. Tanjant x'in diferansiyeli ne? Hop. Ee, mor kalemle devam edelim. bir artı tanjant kare x çarpı dx yapar. Bu da du oldu. Şimdi yukarıdaki ifadenin tamamı du oldu. Yani dönüşümüm doğru yolda gidiyor gibi gözüküyor. Şimdi burayı yaptım. Şu aşağıya zaten u demiştim. E burası da var. Güzel. Elimde bir tek sınırlar kaldı. Sınırları da düzenlersem işim bitecek. Şimdi şuraya dikkat edelim. Yıldızla işaretledim. X yerine sıfır yazarsam u dediğim şey ne olur? X yerine sıfır yazarsam tanjant sıfır sıfır oldu. U dediğim şey birden başlıyor. X yerine arc tanjant üç yazar isem tanjant arc tanjant üç şurası üç yapacak. üç artı birden dört gelecek. Yani u dediğim şey dört oldu. Yani birden dörde gideceğim. Unutmayalım. Şimdi şöyle ise koydum. Direkt dönüşümümü yazıyorum. birden dörde yukarıdaki arkadaşın tamamı du idi. Burası da kök u yapmış oldu. Buradan sonra yapacağım şey çok basit. Birden, hatta bunun direkt şöyle yapabilirsiniz. Ee, şöyle diyelim. ikiye böldüm. iki ile çarptım. Aynı şey olur, değil mi? iki çarpı bu içerisi aslında kök u'nun türevi yapar, değil mi? birden dörde. Şimdi iki çarpı x, e, u gördüğüm yere dört yazıyorum. Kök dört eksi u gördüğüm yere bir yazıyorum. Kök bir. Kök dört iki yapar. ikiden bir çıktı bir. Yani sonucumuz buradan iki bulunur. Evet, bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.